Evet. Kendi imkanlarıyla ustamız akvaryum balık üreticiliği yapıyor. Gördüğünüz gibi. Ustam, Yunus'un adı ne diye geçiyordu?
Yunus diye geçiyor.
Yok hani ne diye tepe? Ciklet mi?
Kapalı Yunus.
Kapalı Yunus diye geçiyor. Ve şu anda hamile bir balığımızı
Kıstırma.
kendi imkanlarıyla kusturma yapacak.
Şu şekilde.
Ve şu anda doğum hali. Vay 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 vay. Sona kadar çıktı bundan ya. Hı?
Maşallah. Maşallah da nazarlama hayvanları.
Maşallah maşallah. Şu anda balığımızı rahatlattık değil mi?
Hı hı.
Bakın yavrular nasıl gidiyor yanında. Annesi kalmayacak mı yanlarında? Neden?
Anneleri olursa
Hı?
yer bunları.
Kendisi mi yer?
Tabii canım.
Yani yiyip öldürüyor mu yoksa?
Yiyor da yedim mi? Daha yaşar mı?
Hı.
Hadi yapma. Geri bırakalım şimdi.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yavrular şu anda dünyaya geldi. Ustam ne kadar var şu anda burada?
60-70 tane var ya.
Allah Allah. Nasıl bir şey böyle ya, maşallah ya. Bir balıkta.
Bir tanesi sakat doğmuş.
Ha nerede? Öyle mi?
Hı.
He. Hangisi de işte bir tane sakat dedi? Evet.
Yani elime geldi bak. Ama küçücük.
<laughs> Eline geliyorlar değil mi?
Hı hı. Anneleri zannediyor.
Allah Allah.
Bu arada arkadaşlar ustamızı da göstereyim. Kendisi profesyonel demirci ustasıdır. Hobi olarak yaptığı bu işte gördüğünüz gibi kendi imkanlarıyla beslediği balıkları ve kuşları.
Evet. Evet.
Balıklarımızın güzelliği de bunlar.
Diğer yavrular da çek.
Ve
Aşağıyı göster.
gördüğünüz büyüdüğünde balıklarımızın hali.
Al yukarının da lambasını yakayım.
Evet, yak ustacığım, daha net görelim. Yavrular. Alttakiler kaç aylık usta?
2.
2 aylık yavruların şu anki halleri.
Başka. Bunlar da bizim yavru.
Şu an dünyaya gelen yeni yavrular. Ve elimi sokuyorum. Elimi gördüğünüz gibi.
Boş zamanlarında maket yapıyordu.
Evet, ustam boş zamanlarında maket yapıyor.
Maketleri göster de var, inanmazlar.
Nerede ustam maketi?
<laughs> Orada ya, görmüyor musun?
Evet.
Duvarda ya.
Ustamızın yaptığı duvar çalışması. Duvarı gördüğünüz gibi renkten renge boyamış. Ve
Alakası ne?
yaptığı maket çalışmasındaki güzel Selanik evlerinden biri.
Evet. El sanatı.
Ve şu anki dükkanı demir atölyesi gördüğünüz gibi. Ve kendi imkanlarıyla yaptığı akvaryumu, kuş cenneti. Arkadaşlar balık almak isteyen, yavru almak isteyen 0531 797 76 00'dan Pratik Otobakım Cem Ozcan, yani şahsım olmak üzere ulaşıp arkadaşımla da diyaloğa geçip size bu imkanı sağlarım.
İrtibata.
Akvaryumumuzda besleyeceğiniz en güzel balık türlerinden biri Yunus.
Paranın şeyini yakayım bari ya.
Yak ustacığım yak.
Yakayım onu öyle şey yap, dur. Sepet kırılmış. Allah. Arkamdan iyiyim arkadaşım burada.
Şu anki anneyi doğurtturdun ya.
He.
Anne rahatladı herhalde.
Ya kovalıyorlardı zaten onu.
Hı?
Yavrular atması için kovalıyorlardı.
Ha, ondan dolayı mı bırakmıyordu?
Tabii canım. Niye yanmadı?
Diğer balıklar.
Neden yanmadı?
Ustacığım, böyle bir güzel bir röportaj için, beni davet ettiğin için teşekkür ediyorum.
Rica ederim de. Bak ışık yanmadı ya.
Ellerine sağlık. Şunu yakarız.
Onu yakmadan önce.